Bir kez daha merhaba. Son yayınının son bölümü, yani bir önceki YouTube kaydının son bölümü dövizle ilgiliydi. Çünkü geçtiğimiz cuma günü Merkez Bankası 2 puanlık bir faiz arttırımı yapmıştı. Ve döviz fiyatı Perşembe günü açıklandığı gün 7.70'lerden bir an 7.50'lere düştü ama bizim kaydı yaptığımız sırada yine 7.60'lara geçmişti. Bugün biraz önce, yaklaşık birkaç saat önce Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak 2021, 2022, 2023 yıllarını kapsayan yeni ekonomi programını açıkladı ve o programın adı, başlığı diyelim, Yeni Dengelenme, Yeni Normal ve Yeni Ekonomi. Yani yeni ortak paydasında dengelenme, normal ve ekonomi başlığını, temasını uygun görmüşler. Orada da Maliye Bakanı bazı hedefler açıkladı. Bir anlamda hedefleri aslında bir önceki yıl yapılan, hatta ondan önceki yıl yapılan yeni ekonomik programlarındaki açıklanan hedeflerin sürekli revizyonu şeklinde oldu. Birkaç tane başlık vereyim o hemen toplantıdan not aldığım kadarıyla. Diyor ki özellikle bu pandemi sürecinde hükümetimiz diyor bir destek programı açıkladı ve o destek programı bu yavaş yavaş sona erdirecek ve 494 milyar destek verilmiş çeşitli sektörlere. Bu milli gelirin %10'uymuş. 9 milyon vatandaşımıza da 47,5 milyar destek verilmiş. Bu desteklerin bir kısmı sanıyorum bu kamu bankalarından uzun vadeli bir krediler ve bir kısmı da galiba bu hani yoksul ailelere birer milyon liralık yardım. Ama hemen bu bankalarla ilgili bir şey söyleyeyim ki orada yani kamu bankalarındaki 10'ar bin liralık ya da 5'er bin liralık uzun vadeli kredileri kimler aldığı konusunda da ciddi ciddi soru işaretleri var. Örnek olarak ben başvurduğum halde iki kamu bankasından olumsuz cevabı aldığımı hemen buraya not edeyim. Çünkü orada da bir hakkaniyet var mı yok mu ondan da çok emin olamıyorum. Büyüme rakamlarını revize etti Sayın Bakan. Biliyorsunuz 2020 için büyümeyi 0.3 yani binde 3 diye duyurdu. 2021 için 5.8 büyüme, 22 için %5 ve 2023 için de yine %5 hedeflediğini söyledi. İşsizlik için 2020'de %13, 21'de 12.9, 2022'de 11.8 ve 2023'te 10.9. Enflasyon tahminlerinde de revizyon var. 2020 için, yani bu sene için 10.5 ki bir önceki yıl %8.5'tu bu hedef. Bu sene 10.5'a çıkarılmış. 2021 için %6'dan %8'e revize edilmiş. Yani 2023 %8, 2022 için %6 hedeflenmiş. Bir önceki %9, 4.9 açıklanmıştı ve 2023 için de hedeflenen %4.9. Fakat aslında bunlar ne kadar tutacak diye baktığımız zaman hani hepsini söylemeyelim ama hani büyüme, işsizlik ve enflasyon rakamları önceki yılların tahminleriyle gerçekleşen arasındaki farka baktığımız zaman bu hedeflerinin de tutmasının kolay olduğunu söylemek mümkün değil. Nitekim bir önceki yıl açıklanan yeni ekonomi programında 2019 için yani açıklandığında hedef 5.70 dolar için ki o zaman dolar 6.10 liraydı. 2020 için hedef 6 idi ki şu anda birazdan söyleyeceğiz 7.85'e çıktı. 2021 için 6.4 liraydı. 2022 hedefi için de 6.74 liraydı 1 dolar. Bu 2019 yılı yeni ekonomik programındaki hedefti ama bugün baktığımız zaman bugün yani 29 Eylül itibariyle ve şu an öğlen saatlerinde program açıklaması bitti ve dolar açıklanırken 7.70'lerin üzerindeydi, 7.80 değildi ama açıklama bittikten sonra 7.85, şu anda ben güncellediğim zaman 7.84'e düşmüş durumda. Yani dolayısıyla da program bitti. Yani yeni ekonomi programı açıklandı. Beklenti bu açıklamanın da hani döviz fiyatlarını biraz daha düşürmesiydi. Tıpkı geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın 2 puan arttırımının döviz fiyatını düşüreceği iyimser, tırnak içinde iyimser beklentisinde olduğu gibi. Şimdi aslında burada problem basit. Hep bunu söylüyoruz ya, hani ben hep tekrarlıyorum aslında makro düzeyde baktığım zaman hep aynı şeyleri tekrarladığımızı fark ediyorum. Aslında bakıyorsunuz bu da biraz yeşil renk değil mi? Dolar yeşili gibi ama gerçekten aslında gülümsüyoruz tabii ki ama bu şey biraz ağlanacak halimize ya da üzülecek halimize gülmek meselesi. Çünkü şu gerçeği siyasi iktidar sanıyorum görmek istemiyor. Yani döviz fiyatlarının düşmesi, ekonominin iyileşmesi Merkez Bankası'nın 2 puanlık arttırımında ya da bir sonraki yapacağı muhtemelen 2 puanlık artışta değil. Ya da yeni ekonomik programında değil mesele. Yani siz istediğiniz kadar iyi metinler yazın, iyi hedefler koyun ama uygulamanız yani ve uygulamanın dayandığı zihniyet olmayınca, olumsuz olunca, olumlu bir tarafı olmayınca ve bu otoriter bir anlayışa dayandığı zaman olmaz. Çünkü buradaki temel problem ekonomide güven problemi yani. Güven dediğimiz ne? Demokrasi yok, hukuk yok, Yani dolayısıyla da demokrasinin olmadığı, yani insanların özgürce seçemediği, hukukun insanların mal ve can güvenliklerinin hukuken olmadığı bir noktada, bırakın sadece yabancı yatırımcıyı, Türk yatırımcıların da, yani sadece yatırımcı derken burada iş adamı anlamında, iş insanı anlamında söylüyorum. Hem onlar hem de sıradan vatandaşlar da artık devlete, devletin aldığı kararlara, hatta devletin kullandığı Türk lirasına da güvenmiyorlar. O yüzden dolarizasyon dediğimiz, yani insanların dolar alması, sadece kurumların değil, insanların da dolar alması ve o doları da artık bankalarda değil evlerinde tutmasına yol açıyor. İşte biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda yani bu TL'deki, yani bankalardaki döviz hesaplarının miktarı %50'nin altındayken son 3-4 ayda %56'ya kadar çıkmış. Yani insanların bankalardaki mevduatının artık büyük bir kısmı dolar ya da döviz cinsinden. Dolayısıyla bu aslında vatandaşların da devlete güvenmediğini gösteriyor. Yani sadece yatırımcıların değil. Hani yatırımcılar sonuçta paraları var ve paralarını bir sistem üzerinden başka ülkeye aktarabiliyorlar. Ya da fabrikalarını kapatıp başka ülkede fabrika açabiliyorlar ama sıradan vatandaşlar için yapılabilecek şey artık bankalara da çeşitli nedenlerle güvenmedikleri için bankalardaki paralarını da çekerek evlerinde tutmaya çalışıyorlar ya da yine bankalarda tutmaya çalışıyorlar. Ama buradaki temel mesele ya da TL'den dolara geçmedeki temel mesele güvensizlik. Yani siyasi iktidarın hani bunu görmeyip ısrarla Merkez Bankası'nın 2 puan 2 puan arttırması evet dövizi kısmen durdurabilir ki geçtiğimiz Perşembe günü açıklandığı zaman birkaç saat içinde 7.70'ten 7.50'ye kadar düştü ama 3-4 saat içinde tekrar 7.60'ın üzerine çıktı. Şu anda baktığımız zaman hani yeni ekonomi programı açıklandığı zaman hala dolar 7.84'te, yani aynı şekilde Euro da 9'un üzerinde. Yani burada bir kere daha söyleyelim ki ekonomideki temel mesele kurumların aldığı kararlarda değil, aslında burada devletin ya da siyasi iktidarın tekrar güven verici bazı kararlar, yani demokrasi, yani siyasal alanın genişlemesi, yani hukukun üstünlüğü gibi konularda tedbir almadığınız sürece ekonomideki bu kötü gidişi durdurmanız mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz aynı zamanda vatandaşlar dolar alıyor ama ülkenin de özel ve kamunun da bir yıllık dolar cinsinden borç miktarı dış ülkelere 480 milyar dolar civarında ve bunun aşağı yukarı 130 milyar doları da bir yıl içinde ödenmesi gerekiyor. Tabii ki bunu ödemek için de yine borçlanmak durumundayız. İşte yapılan swap anlaşmaları vesaire, işte bütün aslında tekrar Merkez Bankası'na döviz girdisi sağlamak ve o döviz girdisiyle ülkenin hem kamunun hem de özel şirketlerin Dolar cinsinden yabancı borçlarının ödenmesi için kullanılıyor. Ve dolayısıyla da biz hep söylüyoruz ya, bir de şöyle bir algı var. Yani sanki siyasi iktidara eleştirel duran bizim gibi insanlar bu doların, dövizin, euronun yükselmesinden mutluymuşuz gibi. Çünkü değil. Çünkü bunun maliyetini hepimiz ödüyoruz. Hepimiz ülke olarak, yani 83-84 milyon insan bu dolar artışının, euro artışının, pound artışının, hatta yani Yunanistan parasının, Bulgaristan parasının, hani Leva'nın, Drahmi'nin, onların yükselmesinde, gerçi Yunanistan'ın şeyi yok artık, Avrupa Birliği üyesi, Euro da kullanıyorlar ama dolayısıyla bütün bu döviz fiyatlarının yükselmesi ülke olarak hepimizi fakirleştiriyor. Dış borcumuzun dolar cinsinden artması bizim kişi başına düşen borçluluk miktarımız da hep artıyor. Sadece bizim değil, çocuklarımız için de, geleceğimiz için de. Dolayısıyla da döviz fiyatlarının artması, doların, euronun artması hepimizin ülke olarak fakirleşmesi demek ve bu fakirleşmeden AK Partililer, MHP'liler ya da Vatan Partililer azade değil. Hepimiz, CHP'liler de, HDP'liler de, İYİ Partililer de, partili partisiz bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bundan olumsuz etkileniyoruz, fakirleşiyoruz. Dolayısıyla da burada bir kez daha söyleyelim ki ekonomide düzelmenin, ekonomide iyileşmenin yolu kurumların alacağı kararlarda değil. Kurumlara, yani devlete ve kurumlara güveni yeniden tahsis etmek, güven duyulmasını yeniden. Ya bugün bakın, İşsizlik rakamları yine bugün açıklanıyor, değil mi? İnsanlar güvenmiyor. Enflasyon rakamları bir hafta sonra açıklanacak. Hani 3 hafta sonuna geldiği için pazartesi günü açıklanacak. İnsanlar bu kurumların açıkladığı rakamlara güvenmiyorlar. İşte niye? Sağlık Bakanlığı, hani pandemi meselesinde de konuştuk bunu. Artık hani Sağlık Bakanı açıklıyordu. İşte son 3-4 haftadır artık Sağlık Bakanlığı web sitesinden açıklanıyor rakamlar ve insanlar açıklanan hani pandemideki rakamlara, günlük hasta sayısına, günlük vaka sayısına, yapılan test sayısına, ölüm sayısına, yani vefat eden insan sayısına kadar insanlar güvensizlik içinde. Bu güvensizlik sadece sıradan vatandaşlar değil. Bu alandaki kurumlar, işte Türk Tabipler Birliği gibi bu alandaki kurumlar da güvenmiyor. Dolayısıyla burada da aslında sorun, bir kez daha geliyoruz şeffaflık meselesine. Bir kez daha geliyoruz aslında güven meselesine. Bir kez daha geliyoruz hukuk meselesine, demokrasi meselesine, siyasi alanın genişliği meselesi. Dolayısıyla da bu alanlarda güven verici adımlar atılmadığı sürece ekonomiye güven, siyasete güven yeniden ortaya konmadığı sürece bağımsızlık, örneğin Merkez Bankası'nın bağımsızlığı meselesinde güven verici adımlar atılmadığı sürece ekonomide bizim alacağımız bütün tedbirler günü kurtarmaktan ve konjonktüre iyileşmelerden başka bir anlama gelmez. Çünkü ekonomi, yani işte Türkiye'nin neye ihtiyacı var? Dolara ihtiyacı var. Dolar nasıl gelir?
Bir, ihracatla gelir, ikincisi turizm geliriyle gelir ya da yatırımla gelir. Şimdi turizm geliri yok hani pandemiden dolayı ama bir diğer taraftan güvenlik meselesi de Türkiye'nin geçtiğimiz yıla kadar önemli bir meselesiydi. İkincisi işte insanların hukuk ve demokrasi olmadığı için bütün yatırımcılar gitti ve sadece artık böyle borsada spekülatif alımlarla gelen küçük miktarlarda dolar var. O da aynı şekilde gidiyor. Onun dışında ihracat da yapamıyorsunuz çünkü zaten pandemi koşulları ihracatın da şeyini kırdı. Dolayısıyla da Türkiye'nin döviz girişi, yani ekonomik kaynaklı döviz girişi çok sınırlı. Dolayısıyla da ne yapacağız bunun için? Biz yeniden aslında yapacağımız tek şey hukuka, demokrasiye ve özgürlüklere dönmek. Bunlar olmadan ekonomide iyileşme kalıcı olmaz. Dediğimiz gibi ancak palyatif olarak bazı konjonktüre iyileşmeler olur ama uzun vadeli iyileşme olmaz. Şimdi döviz yükselmeye devam ediyor ve yükseliş trendinde. Merkez Bankası o yüzden geçtiğimiz Perşembe günü faizleri arttırdı. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyordu? Faiz düşerse enflasyon düşer. Şimdi aslında bunu söylediği zaman Cumhurbaşkanı bütün ekonomistler, yani sadece dünya değil Türkiye'deki ekonomistler de bu teorinin yanlış olduğunu söylediler. Ama ısrarla Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun doğru olduğunu söyledi. Ama bakıyorsunuz geçtiğimiz Perşembe günü Merkez Bankası faiz arttırdı. Cumhurbaşkanı'nın tezini destekleyen hiçbir ekonomist çıkıp herhangi bir açıklama yapmadı. Ne oldu hani? Faiz düşünce enflasyon düşecekti, döviz düşecekti. Demek ki ya bazı kurallar evrensel. İşte o kurallardan biri de hukuk. Hukuk da evrensel ve siz evrensel hukuk kurallarını kendi keyfi ya da kurumsal keyfiliğinizi sürdürmek için rafa kaldırdığınız ve kendi keyfiliğinizi meşrulaştıracak hukuk düzeni kurduğunuz zaman uluslararası dünya ya da hani bu küresel sermaye ülkenizden gidiyor. Yatırımcı yabancı olsun, yerli olsun ülkenizden gidiyor. Dolayısıyla bunları yeniden Türkiye'ye getirmek, sadece onlar değil, insan olarak da insan göçü, beyin göçü dediğimiz bir hikaye var. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde MAK Araştırma'nın bir üniversiteye yaptığı açıklamada gençlerin %60'ı imkan olsa yabancı ülkeye gidecekler. İş imkanları olsa %70'inden fazlası başka ülkelerin vatandaşlığını tercih edecek. Yani durum aslında bu kadar netken bizim ısrarla ve ısrarla hani bildiğimiz şeyleri, aynı şeyleri tekrarlayıp olumlu sonuç almak, hani Einstein'ın bir lafı var ya, ancak aptallara mahsus bir şeydir. Ama ne yazık ki yani biz ısrarla demokrasi olmadan, hukuk olmadan, siyasi alanın genişlemesi olmadan bazı kurumlarımız, işte Merkez Bankamız ya da yeni bakanlığın hazırladığı yeni ekonomi programları gibi biz sürekli şapkadan cin çıkarmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Olmayacak da. Bu olmasının yolu, ekonominin iyileşmesinin yolu, demokrasinin çıtasının yükselmesinin yolu hukuka dönmek, özgürlüklere dönmek, işte yeni bir anayasa ve şu andaki siyasal zihniyetin, bu otoriter zihniyetin yeniden demokrasiye, yeniden demokratlığa dönmesi. Onun dışında ekonomide alacağımız hiçbir karar, hiçbir program bizi normalleştirme şansı olmaz. Tabii ki ekonomi sadece bir bölüm. Aslında Türkiye'nin normalleşmesinin de siyaseten normalleşmesinin yolu da hukuktan, demokrasiden ve özgürlüklerden geçiyor. Onun dışında dediğimiz gibi alınacak her tedbir, yapılacak her düzenleme palyatif ve konjonktüre iyilik sağlayabilir ama kalıcı bir iyilik sağlama şansı ne yazık ki yok. Evet, dediğimiz gibi bazı şeyleri tekrar ediyoruz ama bazen tekrar etmekte de fayda var. Bir kere daha söyleyelim ki Türkiye'nin ekonomisinin düzelmesi demokrasiden, hukuktan, adalete dönüşten ve toplumu ve kurumlara ve dünyaya güven vermekten geçiyor. Onun dışında alacağınız her tedbir palyatif ve konjonktürel olur ve bir sonuç orta ve uzun vadede olumlu sonuç üretmez diyerek programı bitiriyoruz. Çok teşekkürler.